Kıymetli takipçilerimiz ve bizlerle gönlünü gönül olarak bağlamış siz değerli sivil toplum kuruluşları. Takdir edersiniz ki pandemi Covid on dokuz sürecinde iki yıl, bu iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıl süresince bizler çok zor zamanlar geçirdik. Bayramlarda sizlerin vesilesiyle gıdalarımızda destek vermekteydik. Lakin bayramlık olarak çok ciddi sıkıntılar yaşıyorduk. Umudum Ol Derneği kurucusu ve genel başkanı Öznur Hanım'ı biz bu sene ağırladık. Bu bayramda bizlerle bayramlık dağıtımlarda inşallah eşlik edecek. Kendilerine sizlerin huzurunda teşekkür anlamında bir hediye takdim edeceğim. Yüzüne baktıkça salavat getirsin. Böyle açıp bakmanızı istiyorum.
Gerçekten çok sürpriz oldu. Çok teşekkür ederim. Ee, böyle güzel bir programda olmak ve sizinle tanışmak, böyle güzel bir ekibin içinde şu an Pendik'teyiz, Marina'dayız. Çok güzel bir ortamdayız. Ee, hakikaten çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Ya Sevda Hanım, hediyeniz için de çok çok teşekkür ederim. Oo, çok harika bir hediye.
Peygamber mührü.
Çok ince bir davranış. Çok teşekkür ederim. Çok duygulandım.
Peygamber mührüne baktıkça salavat getiriyorsunuz. Sabah getirirseniz salavat akşama kadar.
Aa, çok çok teşekkür ederim.
Senede bir yıl bakarsanız bir yıl boyu koruma özelliğine sahiptir.
Evet, hakikaten çok şık bir hediye. Çok teşekkür ederim. Bunu layık gördüğünüz için de hakikaten çok duygulandım şu an.
Rica ederim.
E, duygularımı anlatamıyorum. Çok özür <laughs> dilerim. Çünkü ben duygusuyla yaşayan bir insanım. Cümlelere e, yansıtamıyorum. Onun için hakkınızı helal edin. Güzel bir projede olmak ve her zaman da birlik beraberlik içinde olmayı Allah nasip etsin inşallah.
Helal hoş olsun. İnşallah Öznur Hanımcığım.
Teşekkür ederim.
Efendim, Umudum Ol Derneği, Uluslararası Gönüllü Anneler Derneği iki kurucu bayan olaraktan bizler elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmaktayız. Ve sizler de bizleri aracı ederseniz, bu konuda destek verirseniz sizlere çok minnettar oluruz. Çok teşekkür ederim.
Yalnız bırakmayın.